Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün artık havalarda çok ısındığı için kışlıklarla yazlıkları e, ayırmak istedim. Yazlıkları yerine koyup kışlıkları kaldıracağım. E, şöyle belirtmem gerekirse bir iki aya artık kışlıklarım da diğer eve geçeceği için, yani artık evlendikten sonra yaşayacağım eve geçeceği için hepsini hurçlayacağım. Ben normal şartlarda hiçbirini hurçlamıyorum. Bazamın altına e, güzelce bazamı temizleyip istifleyip üzerine de e, kapatıp o şekilde yerleştiriyordum. Yaz ya da kış olmak kaydıyla, yani ayrı ayrı. Ama şimdi artık e, dedim ki onları diğer eve götürürken zorlanmayayım, tekrar hurçlamak zorunda kalmayayım diye e, hurç aldım internetten, Trendyol'dan. Onlar geldi. Hemen ben de artık havalarda ısındı, ihtiyacım da var ince giyinmeye artık hepimizin olduğu gibi. O yüzden ben de e, başlamak istedim. Arka taraftan da birisi e, son ses böyle arabesk bir müzik açtı, artık inşallah duyulmuyordur diye temenni ediyorum. E, İzmir'de de hava bir açıp bir kapanıyor. Işık nasıl şu an? Yani ben iyi görüyorum ama umarım <laughs> düzgün çıkar. Hemen ben şu aldığım şeyleri göstereyim size, hurçları. Ben Trendyol'dan Okyanus Home diye bir e, mağazadan, puanları iyiydi. Şöyle dört beş tane hurç aldım. Bir tanesi böyle mega boy. Bayağı böyle her şey sığar. Bunlara e, montlarımı falan koyarım diye düşündüm. Şöyle hatta boyutu. Zaten en sonda ben yine göstereceğim. Hepsi aynı deseni. Aynı desenli bu şekilde. Bunlardan şu büyük boylardan iki tane geliyor. Bir de böyle küçük bir boyu var. Bana yeterli olur diye düşünüyorum. Dolabımı da göstereyim size. Hiç düzeltmedim de aslında ama. Şimdi şöyle genişten bir önce göstereyim. Şöyle iki gözlü bir dolabım var. Odam da darmadağın artık çeyizlik malzemelerden dolayı, kusura bakmayın arkadaşlar. İdare edeceğiz bir süre. Bir gözünde böyle işte kışlık eteklerim, şortlarım. İşte şöyle askılı kullanılacak pantolonlar, hırkalar, gömlekler. İyice ben artık burada saldım çünkü yani toplamak içimden hiç gelmedi. İşte şurada pijamalar falan vardı. Burada kargolar, hep bunlar yeni geldi. Şunların kusuruna bakmayın. <laughs> Pardon. Ee, burada böyle işte kışlık şeyler. Şuraya da işte çantaları falan koymuştum. Şöyle kapatayım.
Bu taraf Allah'a emanet. Çünkü bu taraf yani of. Şöyle bakar mısınız? O kadar karışık ki. Burada kazaklarım vardı. Tabii hepsi düzenli ve istifliydi. Şunları en son Doğan'a almıştım. Hala kaldı orada. Kışlık elbiselerim, montlarım, işte yağmurluklarım falan hepsi burada. Şurada da ayakkabılar falan vardı. Bunlar aslında dolabın şu üst tarafındaydı ama oraya çeyizler gelince mecburen bunlar aşağıya inmek zorunda kaldı. İşte burada şu şeyler, pilates topları, atlama ipleri. Bu neydi? Bu benim eski kameramın büyük tripodu. Onu da kullanmıyorum. Ne olacak bilmiyoruz. Böyle. Böyle işte bakalım burayı toparlayacağız artık. Kışlıklarım da bu arada yatağımın altında. Şöyle kaldırabilirsem. Şey pardon, yazlıklarım ya, kışlıklarım demişim. Yazlıklarım da şöyle yatağın altında. Yazlıklar tabii incecik olduğu için yer kaplamıyor. Hepsi burada artık. Bunları bir çıkartırım. Şöyle yere atarım. Bu bazayı çünkü indiririm tekrardan. Yavaş yavaş beraber düzenleriz. Ben şimdi bu yazlıkları yatağın altından çıkarttım. Yani kışlıklar bunun içine hurçla beraber çok zor girecek ama artık yapacak başka çarem yok. Çünkü hiç yer yok. Aslında şey yapmayı planlıyordum. Yukarıdaki evde, bizim yeni taşınacağımız evde büyük gömme bir dolap var. Orası eskiden Doğan ailesiyle beraber orada yaşadığı için oraya zamanında büyük bir gömme dolap yaptırmışlar. Biz de onun kapaklarını vesaire hepsini yenilemiştik. Ee, onun dışında bir boyanması gerekiyordu. Yani yenilenmeyen taraflarının boyanması gerekiyordu. Onu daha öncesinde boyayabilseydim aslında ben kendim boyayacağım onu. Temizleyip bütün hurçları direkt oraya çıkaracaktım ama uymadı planıma göre. O yüzden şimdilik mecburen burada kalacak. Nefes nefese kaldım iki dakika şunları hemen yerleştirdim diye. Şuraya da bazam benim tam durmuyor diye şöyle bir şey <laughs> oklava. Kendimce çözümler artık. Kameram dönmedi.
Kameramı döndüremedim. Öyle. Şimdi çok yayılmadan e, direkt aldığımı hurca atarım diye düşünüyorum buradan. Buradan eleyeceklerim de var muhtemelen. İçinden giymediklerim de var. Ben onları yine dolap hesabıma koymayı düşünüyorum. Çünkü ayakkabılar falan da var. Dolap hesabıma koyacağım. Dolap hesabımı da aşağıya e, bırakacağım yorumlar kısmına. Oradan eğer hani beğendiğiniz bir şey olursa zaten uygun tutuyorum bütün fiyatları. Abiyeler falan da var bu arada benim o hesabımda. Nişan elbisem hepsi mevcut. Çünkü bir kere giydik zaten. Daha fazla giymeden yani giyemeyiz daha fazla. O yüzden onları falan da hep oraya koydum. Uygun fiyatlı, yaz mevsimi de geliyor. Eğer ihtiyacınız varsa birkaç parça daha abiye var orada. Hatta hiç giymediğim bir iki parça abiyem var bana olmayan artık. Almışım kalmış şöyle dolapta. Neyse çok uzattım. Ben hemen başlıyorum buraları <laughs> toparlamaya. Yazlıkları da bu arada şöyle. Dursana. Şuraya bıraktım. Şöyle işte bayağı karışık. Benim zaten şu çekmecemde tişörtlerim var. Bunları hiç yaz kış çıkartmıyorum. Tişörtlerim burada olduğu için çok sorun yaşamıyoruz. Alt, bir alt katta da iç çamaşırlarım ve çok, çok karışık değil. Yani düzenli tutmaya özen gösteriyorum her zaman. E, evdeyiz zaten. Canımız sıkıldıkça bir şeyler yapıyoruz. Ben şimdi diğerlerini halletmeye geçiyorum hemen.
Arkadaşlar şimdi bu kışlıkların çoğunu şu hurçlara yerleştirdim. Şurada montlarım var. Onları artık en son yerleştireceğim. Burayı da sildim. Boşalttım. Yine aynı şekilde diğer tarafı da. Burası affedersiniz ama leş gibi. Burasını bilmiyorum, şunları ne yapacağımı şimdilik. Artık yerleştirdikçe bakacağım durumunu. Şurada da işte yine böyle ince hırkalarım falan var ki soğuk, yani serin akşamlarda giyebilmek için. Zaten zaten yine bu iki aya kadar değişeceği için diğer evde bir daha bir dolap yerleştireceğiz. Bir daha beraber bir dolap yerleştireceğiz yani. Ben şimdi ilk önce şu taraftan başlayayım. Şöyle buraya artık elbiselerimi yerleştireyim. Benim gerçekten bayağı bir elbisem var zaten. Anca sığar oraya diye düşünüyorum. Ona göre artık duruma göre bir şey yapacağız. Şuramda da sivilce çıktı. Neyse.
Durum güncellemesi yapıyorum. Bu hurçların hepsi doldu. Şöyle çevireyim hatta. Şimdi bakın burada kocaman bir hurç var. Burada montlar, atkılar, bereler, eldivenler onlar bulunuyor. Burada kazaklarım, hırkalarım vesaire. Böyle ince tişört, şey uzun kollu tişörtlerim. Burada elbiseler, kışlık elbiseler, etekler, pantolonlar, e, svetler. Şurada tight pijama gibi. Zaten çok kalın pijamam yok benim. Evet, artık uzun uğraşlar sonucunda dolabımı bitirdim. Hemen size son halini gösterip videoyu sonlandırıyorum. Bu şekilde şunlar boş askı. Şu aşağıyı tamamen boşalttım. Burayı temizledim çünkü elbiseler uzundu. Şurada sadece iki tane uzun hırkam var, diğer tarafa sığmayacağı için kalanının hepsi elbise. Uzundan kısaya doğru yaptım. Renk geçişi yapamadım vallahi yani. Ona dermanım kalmadı. Elbiseler şu an karışık ama artık giydikçe ütüleyeceğim. Bunlar zaten hepsi temiz yıkanıp kaldırılmıştı. Tertemiz. Şu yukarıya ayakkabıları koydum. Şuraya hediye paketlerimi ve karton poşetlerimi koydum işte. Orada pilates topum vesaire. İşte kargolar, son gelen kargolar falan var. Bu taraf bu şekilde. Hemen şurayı da açıyorum. Burası da böyle oldu. Oh, ferah ferah oldu, bomboş. Buraları falan hep sildim zaten. Burada yine en dipte hırkalarım var. Benim birkaç aylık idare edecek kadar. İşte kot ceketim var. İnce hırkalarım. Sonra gömleklerim geliyor. Ben bu gömlekleri yaz kış kullandığım için hep tutuyorum burada. Çünkü ince yapıları. Onun dışında burada işte böyle yine gömleklerim var. Şurada bluzlarım var. Yazlık bluzlarım. Burada dediğim gibi ince pantolonlar ve bunların hepsi etek. Şurada pantolon var. Bakın yani yazın ne kadar az pantolon giydiğimin kanıtı gerçekten bu. Bu kadar. Yani başka pantolonum, kot pantolonum yok. Giymiyorum çünkü genelde şuradaki eteklerden giyiyorum ki şurada da her askıda dörder tane etek ve şu kapri pantolonlardan vardır zaten. Bu tarafı yine aynı bıraktım. Çantalar falan duruyor. Çok karma karışık artık, kusura bakmayacaksınız arkadaşlar. Şurada yazlık pijamalarım var.
Şurada da yazlık şortlarım var. Yine aşağıda şuraya bikinileri koydum. Burada hepsi peştemal falan. Ve burada da kemerlerim var. Benim dolap düzenim bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaten bir iki aya yukarıdaki evimi, yani artık bundan sonra yaşayacak olduğum evde de düzen yapacağım için muhtemelen orada da bir video çekeceğim. Yeni düzenimi de sizlerle paylaşacağım zaten diğer videolarda. Ee, şimdilik benden bu kadar. Kanalıma ve videolarıma ulaşabilmek için abone olmayı, like bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Artık o kadar yoruldum ki konuşamıyorum bile. Ee, ben de hemen bu videoyu düzenlemeye koyulacağım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.